Hukuk ve Adalet Ders Kitabı Sayfa 14 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Hukuk ve Adalet Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 14. Bu tarihsel olay, adaletli olmanın birey ve toplum yaşamına etkisiyle ilgili nasıl bir mesaj vermektedir? Cevap. Nasıl? Hazreti Ömer'in halife olmasına rağmen her kim ve nerede olursa olsun adaletli olması isteği, nerede? Şam ve çöl, kahramanlar, Hazreti Ömer, yardımcısı Mugire, olay, Hazreti Ömer yardımcısı Mugire'nin yaya yürümesini kabul etmez, belli aralıklarla biri deveye binerken diğerinin de deveyi çekmesi konusunda anlaşır. Heyettekilerin Şam'a yetiştikleri sırada Hazreti Ömer'in deveye binmesini istemesi fakat Hazreti Ömer'in anlaşmaları gereği adil olmayacağını söylemesi. Mugire'nin ısrarı üzerine Hazreti Ömer'in deveye binmeyi kabul etmesi. Ne zaman? Halifeliği dönemi, 6. yüzyıl. Neden? Hazreti Ömer'in adalete olan inancı. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Hukuk ve Adalet Ders Kitabı Sayfa 14 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.